Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün bahsettiğim gibi geçen sene Aralık ayında güzel kazançlar olmuştu. Çok kişi de kazanıp zaten üye olup devam etmişti. Geçen seneden hala bu seneye üyeliğini devam ettiren kişiler var. Yüzde şu anda 70 falan, %30'u yok. Tabii ki onlar da olasılık kombinasyonu geçenler oldu. Onun dışında da gelmeyenler de var tabii ki. Ben istiyorum ki her zaman sistemi devam ettirin ki hayatınızı düzene sokun. Yani kimse ne kadar yaşayacağını bilemez. Ve her zaman söylüyorum, paranız az da olsa çok da olsa hiçbir zaman yüksek kazanç sağlayamazsınız. Ama bu sistemlerde yani her zaman yüksek kazançla kazanç sağlıyorsunuz. Önemli olan zaten budur. Gerisini boş verin. Yani ortalama olasılık kombinasyonunda da aynı şekilde bir haftada 3-4 kere kazanç sağlanması yeterli. Her gün kazanç olacak diye bir şey yok. Yani böyle bir saçmalık yok. Ha, gördünüz işte 2 gün evvel 100 bin üzeri kazanç sağlandı. 2 tane de 30 binle 40 bin var. Yani 150 bin üzeri geçmiş oldu bir hafta içinde. Yani bu nedir? Yüksek kazanç sağlamaktır. Belirli bütçeyle. Bazıları diyor ki benim bütçem yok. Ya biriktireceksin. O şekilde sisteme üye olacaksın. Ya da kare tahminine gel. Kare tahmini biliyorsunuz ki arkadaşlar 2500 lira haftalık 1000 TL kasayla haftada minimum 20.000 lira kazanabiliyorsunuz. Katlamalı olarak oynandığı zaman. Yani 3000 kasayla da 40 ve üzerini geçebiliyorsunuz. Aynı şekilde katlamalı oynayabiliyorsunuz. Şu anda neden katlamalı öneriyorum? Çünkü katlamalı şu anda kare tahmini olarak şu anda kare tahmini efsane şekilde gidiyor. Yani güzel gittiği için katlama yapılabilir durumda şu anda. Daha önceki sistem olsaydı katlamalı kare tahminle yapamazdık. Şu anda yapay zekaya bağlandığı için sistem şu anda çok güzel ilerleme sağlıyor. Bu ilerleme doğrultusunda zaten bunu her zaman söylüyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi 2500 TL kare tahmini üyeliği haftalık, bunu tekrar belirtmek istiyorum. Bu ay herkes kazanmasını istiyorum. Buradan kazanan da üye olmasını istiyorum. İyiliği suistimal etmeyin. Üyelerin tahminlerinden de buraya şu anda yüzdesel olarak tahminleri aktarıyorum. Her zaman söylediğim gibi %99,6 üye altı olanları YouTube kanalında, onun üstü olanları üyelere veriyoruz. Buranın tahminleri, üyenin tahmini aynı olamaz.
Öyle bir şey yok. Daha güzel tahminler tabii ki üyelerin her zaman. Herkes taşın altına elini sokacak. Bu emekler kolay değil. Ben bu sistemlere 13 yılımı verdim. Ondan önceki geliştirme dönemiyle beraber 21 yıl arkadaşlar. Yani sadece bu değil. Ben her zaman söylüyorum. Ben hiçbir şekilde maç yorumcusu, işte maç tahmincisi, işte öyle benim bir işim yok arkadaşlar. Ben veri bilimciyim. Bu işin çok farklı şekilde farklı yapıyorum. İşler çok farklı, işlemler çok farklı. Yani kimsenin akıllı, yani hiçbir şekilde aklı almayacağı şeyler. Şimdi hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Hızlı konuştuğumuz için tabii ki bazı kelimeler savruluyor. Şimdi bununla alakalı, bu sistemle alakalı olasılık kombinasyon sistemi de arkadaşlar 4000 TL'de biliyorsunuz başlangıç fiyatı. Onu da 2500'e indirdim. Sadece bu aya özel olacak. 2500 TL başlangıçla yapıyorsunuz. Aynı gün kazançtan da aynı şekilde sistemi devam ettiriyorsunuz. 7500 TL'de aynı gün ödemeniz var. 10.000 TL haftalık yararlanıyorsunuz. Yeni yıla güzel devam etmeniz için arkadaşlar. Sistemleri zaten biliyorsunuz her zaman kanıtladım. Bu sistemleri her zaman kanıtladığım için kale tahminini de olasılık kombinasyon sisteminde de yüzlerce kanıt videosu, yüzlerce kazanç videosu var. Hala anlamayanlar var. Anlamayanlara artık <laughs> bir şey söylemiyorum. Anlamasınlar, gelmesinler de. Yani öyle bir şey yok. Hem okumuyorlar. Ben her zaman söylüyorum. Diyorum ki videoları izleyin. Açıklama kısmını okuyun. Sistemleri anlayın. Yani bu kadar basit. Yani hiçbir şey bilmiyorsan yani açıklama kısmını oku. Bir tane video izle. Yani bu kadar basit bu sistem. Ama işte anlamak istemiyorlar. Her şey kolaylarına kaçıyor. Şimdi bu sistemlerde biraz evvel bahsettiğim gibi haftada 3 kez 4 kez kazanmanız yeterli. Önemli olan her zaman söylediğim gibi yüksek kazançtır. Gerisi boştur. Hayatınız boyunca 1 milyon dolarınız da olsa 12 milyon dolar ve 1,5 milyon dolar yapamazsınız. Öyle bir şey yok. Bu sistemlerde ama nedir? Belirli bütçeyle sizler her zaman yüksek kazanç sağlıyorsunuz. Bunu defalarca kanıtladım. Defalarca da kazanç sağlayan oldu. Şimdi arkadaşlar öncelikle lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sadece paylaşım için teşekkürler yazmayı da unutmayın. Bu bir ricadır ve arkadaşlar buna uyarsanız da memnun olurum. Şimdi Kazanç sistemlerine dahil olduğunuz sürece her zaman kazanabilirsiniz. Bunu defalarca söyledim. Yine de tekrar ediyorum. Yani bu işler kolay işler değil. İnsanlar her şeyin kolayına kaçıyor. Hemen kazanayım istiyorlar. Hemen bir şeyler olsun istiyorlar. Öyle bir şey yok. Sabredeceksiniz. Zaten şunu da söylemek istiyorum. Bazıları diyor ki işte ben 300-500 lira oynuyorum haftada işte ama biriktiremiyorum diyor. Şimdi bir insan para biriktiremiyorsa zaten hayatı boyunca hiçbir şey yapamaz o insan. Önce sen sabretmeyi öğreneceksin. Yani ben nelerini gördüm. Ben nelerini gördüm. Adam 400 TL'den oynaması için kupon atıyoruz adama. Olasılık kombinasyonu üye oluyor. Bana diyor ki 10 TL'den oynadım ben diyor. 10 TL arkadaşlar ya, 10 TL. Ve o gün adam yani kazanç sağlanmış, o gün ödemesi yapacak. Dalga geçer gibi diyor ki ben 10 TL oynadım. 400 TL oynayamadım. Neden oynayamadın? O kadar kasam yoktu. Yani sen o gün ödeyeceğine dahil, yani sistemi anlatıyorum. O gün ödeyeceğine dahil sana bilgi veriyorum. Ve kabul ediyorsun. Yani nelerini gördük. Yani artık bunlarla alakalı gerçekten yoruldum yani. O yüzden diyorum yani bir an evvel bu uygulama çıktıktan sonra herkes daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü direkt hiçbir şekilde kimseyle muhatap olmamış olacağız. Bu o şekilde daha iyi ve sistemin ve arka planda insanların ne kadar çok kazandığını uygulamada da görmüş olacaksınız. Orada da daha iyi bir deneyim olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki bunlarla alakalı çok yorulduğum için artık biraz ne söyleyeceğimi de bilmiyorum artık onlarla alakalı. Bazı gerçekten yani bir tane söylemeyecektim onu da, bir tane birisi yazıyor. Adam diyor ki ben diyor matematik hocasıyım, matematik öğretmeniyim bilmem nerede. Evet dedim. Diyor ki işte sistemlerine baktım. İşte böyle işte ben işte matematiği biliyorum. İşte bu böyle olmazsa şöyle olmaz, böyle olmazsa böyle bir tane tablo çıkarmış. Hani bu olmaz bu şekilde diyor. Yani kendisini hani onun kafası o kadar çalışıyor. Matematik öğretmeni olmuş ama bazı şeyleri hala algılayamamış. Yani buna bu şekilde nasıl konuşuyorsam aynı şekilde ona da konuştum. O yüzden burada söylüyorum. Hani şey olmasın. Kendisi de dinliyordur zaten. Bunu da söylemeyecektim ama artık gerçekten yoruldum. Yani bununla alakalı sistemi kendisine yani matematiği bildiği için anlattım.
Söylediğim bazı kelimeleri anlayamamış bu arkadaş. Matematik öğretmeni ya. Anlayamamış. Herhalde bununla alakalı nasıl söyleyeyim size tam net bilmiyorum nedenini. Devamlı bekleterek konuşmaya başlıyor. Yani ben anladım zaten, yani yazılan kelimeleri Google'da herhalde aratıyor ne demek olduğunu. Yani başka bir şey algıladığını zaten zannetmiyorum. Sonra da hocam özür dilerim, kusura bakmayın, tamam bu böyle olabilir, şu şöyle olabilir vesaire. Sonra artık kafasında mı düşündü, ne oldu bilmiyorum. Daha sonra da üye oldu kendisi. Şimdi ben şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Şimdi başlangıçta böyle tartışmalar olabilir. Bakın arkadaşlar, ben normalde sinirlenen bir insan değilim. Ben neye sinir oluyorum? Yaklaşıma. Yani bir insana nasıl yaklaşılacağını kimse bilmiyor mu? Yani bu kadar mı saygısızız? Yani çok basit bir şekilde bir şey söylüyorum. Diyorum ki mesela herkes üye mi olacaksın? İyi günler, merhaba, neyse. Hocam demek istiyorsan hocam de. Herkesin söylediği gibi. Hocam demek istiyorsan merhaba, iyi günler de, üye olmak istiyorum. Tamam, üye mi olmak istiyorsun? Ödeme bilgilerini atıyoruz. Ödemeni yapıyorsun, üye oluyorsun. Ve sisteme de alıyorsun, başlıyorsun. Adam yazıyor, üye olmak istiyorum. Evet, istiyorsun. Sistemi biliyor musun? Yok, bilmiyorum. Bir senedir takip ediyorum. Hani direkt Allah tövbe tövbe yani direkt bela atısı geliyor insanın yani. Öyle demesi gerekiyor. Yani bir senedir takip ediyorum diye yalan söylüyor ve böyle bir şey söylüyor. Yani sinirlendiğim için böyle söylüyorum. Tabii ki öyle bir şey söylemem ama böyle söylüyor. Yani böyle bir şey yok. Gerçekten yok artık. Yani okumuyorlar, dinlemiyorlar. Sadece ne yapıyorlar? Mouse'la tıklıyorlar. Parmağıyla tıklıyorlar. Videoyu devam ettiriyorlar. Bekliyorlar ki ne yapsınlar? Maçları görsünler, alsınlar. Başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum, sistemi anlayın. Çok basit bir şekilde sistem zaten herkese açık. Yani her zaman rekor kırıyoruz. Her zaman güzel kazançlar oluyor. Normal tahmin değil diyorum. Direkt basan her zaman kaybeder diyorum. Kaybetmeye mahkumdur diyorum. Söylüyoruz ama yoruluyoruz. Arkadaşlar kampanyadan da yararlanmayı unutmayın. Buradan da paylaşacaklarım da ekstra olacak zaten sizler için de. Kampanya olarak bu arada şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu ay üye olan herkese Ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle bir güzellik yapıyorum. Fark etmez üyeliği ne olursa olsun. Bu arada katlama üyeliği de dahil arkadaşlar. 1000 TL olan katlama üyeliği aynı şekilde paylaşımları olacak ama sadece onda biliyorsunuz ki artık yani sadece 2 maç veya 3 maç olarak çıkanı atılıyor. O gün kazanıyor. Katlamalı şekilde kazanç sağlıyor. Bu katlama kazanç sağladığı zaman 8000 TL'de üyeliği bitmiş oluyor katlama üyeliğinde. O 1000 TL olan üyelikte. On ne yapacağız arkadaşlar? Onu söyleyeyim. Ne yapıyorum daha doğrusu? Yarın itibariyle başlıyor. Üye olan herkese sadece bu aya özel, herkes yeni yıla güzel girsin, güzel başlasın diye olasılık kombinasyonundan en yüksek çıkan bir veya iki tane skoru atacağım. Bu skorlar nasıl oynanıyor? Daha önceden anlatmıştım. Bakın arkadaşlar. Şimdi bu skorları nasıl oynayacaksınız? Buradan da söylüyorum. Yani üye olduktan sonra da tekrar zaten yazılı olarak atacağım herkese. Ben diyorum ki feda edin arkadaşlar. 5000 lira feda edin. Skora 5000 TL feda edin. Neden? Çünkü yüksek skorlar bazen 3 tane çıkıyor. 3 seçim çıkıyor. Bazen tek seçim çıkıyor. Baktınız ki 3 seçim var. 3 seçime ne yaparsınız? 1000 1000 oynarsınız. Bu ayrı bir şey. Tek seçimde ben diyorum ki risk alın. 5000 TL oynayın. Neden? Çünkü ortalama zaten 50 ve üzeri oran geliyor. Yani öyle olduğu zaman ne olur işte 250 bin, 250 bin diyorum ya. 50 oran ve üzeri olduğu zaman mesela 130 oranlı bile biliyorsunuz ki oranı tutturduk YouTube kanalında. 5-2 yani belli olmuyor. Bu nedenle de hani 5000 lira bastığınız zaman ortalama bastığınız 5000 lira 50 oran, biraz evvel söylediğim gibi 50 oran 250 ve işte o şekilde artarak daha fazla kazanç sağlamış olursunuz. Tabii ki her zaman risk var. Ben hani bunu daha çok kazanç sağlayın diye söylüyorum. Yüksek olan skorlar zaten şöyle söyleyeyim size. Şöyle oynatıyorum. Mesela skor 3-1 örneğin. Kaç oranı var? Diyelim ki 25 oranı var. 25 oranına kadar basacaksınız? 2000 lira. Misal. Şimdi 2000 lira oynadığınız skora. Şimdi tahmin skor 3-1 olduğu için 3.5 üst bahisi. O da diyelim ki 2 oran veriyor. Normalde daha fazla veriyor da 2 oran diyelim. O paranızı kurtaracak kadar da o skora 3.5 üste oynayın diyorum.
Yani geldiği zaman ikisi de geliyor ya da diğeri gelmiş olur. Skora devam etmiş olursunuz. Skorda da iki tane çıkarsa da ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yine aynı şekilde risk alın. Tekli skorsa basın arkadaşlar, 5000 lira feda edin. Bu sefer iki tane birleşir. 400 oran yapar, 300 oran yapar, 500 oran yapar. Hayatınızda kazanamadığınız büyük kazancı kazanırsınız. Topluluk bölümünde de zaten kazançları görüyorsunuz. Çok büyük şeyler yaptık. Bu arada Ümit neydi? Ümit bir saniye. Evet, Ümit Saygın, Alper Yüceok. Yüceok. Evet, Alper Yüceok. İki bu arkadaşa teşekkür ediyorum kendilerine. Çünkü çılgın orana üye olup arkadaşlar ikisi de çok güzel kaçtı. Bununla alakalı engellemişler. Neden engellediklerini de anlamadım. Böyle şeyler ayıp şeyler. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki kampanya geçen hafta kampanyalıydı. 25.000 liraya 2500 TL, 25.000 liraya 12.500 yapmıştık. Bu arkadaşlar üye oldu. Üyelikleri bitti. Kazanç sağladı. 2 gün zaten kazanç olmadı. 2 gün kazanç olmadı diye yeni üyelik almadılar. Yeni üyeliğe söz verdiler. Ben zaten ne diyorum her zaman? Kazanç sağladınız mı? Yeni yani üyeliğe devam edin. Ya devam etmeyeceksiniz, hiç gelmeyin. Yani siz çünkü o zaman düzensiz oluyorsunuz. Yani bu düzensiz hiçbir şekilde hiç hayatınızda hiçbir şey yapamazsınız. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Artık hakkınızı helal edin. Çok kafama takılan şeyler olduğu zaman böyle geriliyorum arada. Şimdi arkadaşlar bugün için Gana Uruguay karşılaşması kale tahminimiz. Kale tahmini nasıl oynuyorsunuz? Ana tahmin her zaman söylediğim tahmin ana tahmin olarak geçiyor. Önemli olan ya ana tahminde kazanabilir, kasa kontrolle de kazanabilir. Kasa kontrol açıklama kısmını okuyun. Orada zaten hangi dakikalarda ne kadar oynadığınız veya ne kadar oynayacağınız her şey yazıyor. Ve kasa kontrol yöntemi kasanızı kayıpsız şekilde kazanmanız anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar Gana Uruguay karşılaşması dakika gol yoksa 16'da 0.5 üst alıyorsunuz. Dakika 16'da 0.5 üst alıyorsunuz. Bütçeniz ne kadar ana tahmin oynadıysanız o kadar 0.5 üst alıyorsunuz. 0.5 üstü aldınız arkadaşlar. Şimdi 0.5 üstü aldınız, oynadınız. Bekliyorsunuz ana tahmini. Şimdi ana tahmin eğer ilk yarı gelirse bir gol. Ne oluyor? Kasa kontrolle kazanmış ve kasanızı kurtarmış oluyorsunuz. Bu da zaten toplu olarak sizlerin ben diyorum ki minimum 1.50 orandan oynayın diyorum dakika 16'da. Hem kasanızı kurtarmış olun hem de kazanmış olun. Ne kadar kazanırsanız artık ana tahminden zaten ekstra olarak kazanç sağlanacak. Yani bir gün öyle kazanacaksınız, bir gün daha fazla kazanacaksınız. Bu şekilde bu sistem. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bu arada ana tahmin ilk yarı 1.5 üst Gana, ilk yarı 1.5 üst. Kasa kontrol ilk yarı 16. dakika 0.5 üst yaptınız. Ne yaptınız? Atıyorum 2500 bastınız. Kasa kontrolle de onun 1.50 oran olsa daha fazla basmanız gerekiyor biliyorsunuz. Ya örneğin 7500, 10.000 nasıl oynuyorsanız artık ben tamamen rakamsal söylüyorum. Ana tahmini bekliyorsunuz. Baktınız ki ana tahminde ilk yarı 1.5 üst olduğunda zaten kazandınız. İki sistemde kazanmış oldu. Şimdi bu doğrultuda devam ettiğinizde ben en yüksek limitten söylüyorum. Tabii bütçenize göre yapacaksınız bunu. Şimdi ilk yarı 1.5 üstte ilk yarı 0.5 üst geldiği zaman yine kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kasa kontrolüyle kasanız da kurtulmuş oluyor. Hem de az çok kazanmış oluyorsunuz. Başka bahis yapmıyorsunuz 1.5 üst olmazsa. Bitti bu kadar. Ama diyelim ki ilk yarı hiç gol olmadı. Hiç gol olmazsa ikinci yarı ilk yarı ne kadar almıştınız arkadaşlar? Bahis ana tahmini dakika 16'da ne kadar aldıysanız diyelim ki salladım 10.000 lira toplam bahis alındı. 10.000 lirayı kurtaracak kadar, kazanacak kadar bahis alıyorsunuz. Ben en üst limitten anlatıyorum. Biz çünkü böyle oynuyoruz arkadaşlar. Kale tahmininde yani günlük 30 bin 40 bin lira bile kazanan var kale tahmininde. Şimdi ikinci yarı 1.5 üstü alıyorsunuz arkadaşlar. 1.5 üst aldınız. İşte toplam ilk yarı ve ana tahmine bastığınız kadar 0-0 bittiyse. Baktınız ki arkadaşlar dakika 65'te hala maç 0-0. 0-0 bitme ihtimali olmadığı için maçın ne yapıyorsunuz? Maça bütün aldığınız bahis kadar 0-5 üst alıyorsunuz. Ne oluyor bu sefer arkadaşlar? Hem 1.5 üstten hem 0-5 üstten çok daha fazlasını kazanmış oluyorsunuz. Bu şekilde diyelim ki dakika 16'dan önce gol geldi arkadaşlar. 1-0 maç. Eğer maç 1-0 olduysa kasa kontrolü yapamadınız. Ana tahmininiz var. İlk yarıda 1.5 üst olmadı bu maç. Arkadaşlar ikinci yarıya ne yapıyorsunuz? 2.5 üst alıyorsunuz. Ana tahmininizi kurtaracak ve kazanacak kadar. Aynı şekilde baktınız ki dakika 65-70 gol yok. Maksimum 1.45-1.50 oran olsa yeterli. Ne yaptınız? Kasa kontrolü yaptınız yine arkadaşlar. Bu sefer 1.5 üstte. Zaten 2.5 üst tahmininiz var ayrı olarak. Bunu da yaptınız. 2.5 üstten ve 1.5 üstten kazanmış oluyorsunuz. Kayıpsız kazanç olmuş oluyor.
Bu arada arkadaşlar bu tahmin Gana Uruguay karşılaşması üyelerin de aynı şekilde karşılaşma onlara da ait. Arada bu hafta bu ay bu şekilde maçlarda yapacağız. Rekor kıracağız. Rekorları alt üst edeceğiz. Buradan arkadaşlar kazanıp da üye olun. İyiliği suistimal etmeyin. Geçen yılda aynı şeyi söylemiştim. Çok kişi zaten üye olmuştu. Çoğu kişi de zaten devam ediyor. Olasılık kombinasyonuna da devam eden çok kişi var. Şimdi arkadaşlar kare tahminini anladınız. Açıklama kısmında lütfen okuyun. Direkt tahmin değil, her zaman söylüyorum. Direkt geliyor zaten. Yani direkt olarak da geliyor. Kasa kontrolle de geliyor. Önemli olan kayıpsız kazanç arkadaşlar. Bakın bunu kafanıza sokun. Direkten vazgeçin. Atıyorum 100 TL oynayacaksınız. 20 TL ana tahmini oynayın. Dakika 16'da ne yapın? Kasa kontrol yapın. Tekrar yapın. 100 TL'nizi bölün. 100 TL ile oynuyorsanız yani. Size söylediğim gibi yapın. Şimdi arkadaşlar ilk tahminimiz buydu. Diğer tahmin arkadaşlar. İkinci tahmin akşam 8'de Neftçi Bakü Karabağ karşılaşması. Bu karşılaşmada zaten 2.5 üst tahmin arkadaşlar. Diğer tahmin arkadaşlar Dankarkoy 21.30'da bu karşılaşmada 2.5 üst tahmini. Olasılık kombinasyon sistemi olarak oynuyorsunuz arkadaşlar. Diğer maça geçiyorum. Olasılık kombinasyon olarak yapıyorsunuz. Olasılık kombinasyon sistemi de açıklama kısmında yazılı. Olasılık kombinasyon sistemi aynı şekilde %99,6 ve 6 olanları YouTube kanalında üstü, yani daha iyi olanları üyelere veriyoruz. Kazanç sağlıyor. Bastio Bargo maçı da üstü arkadaşlar. Diğer tahmine geçiyorum. Tahminleri nasıl oynuyorsunuz? Her zaman söylüyorum, 8 tane maç var. 8 tane maçı 7-8 sistem yapın misli olarak. Bu ayrı bir bahisiniz. Direkt oynamayın. Bakın yine direkt oynamayın diyorum. İçinden seçim yaparak 3 tane 5 tane de kombine kupon yapın kendinize. Bu şekilde normalde bu maçların tamamının sırası var. Yüzdesel olarak biz bu sıraları koyarak olası kombinasyon anlamı zaten o. Üyelere gönderiyoruz. Üyeler kazanç sağlıyor. Konteyner karşılaşması da 2.5 üstü arkadaşlar. Ekranda zaten görüyorsunuz. Diğer tahmin 22.45'te. Bahsettiğim gibi olası kombinasyonu o şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, abone olmayı, beğeni atmayı, paylaşmayı, teşekkürler yorum unutmayın. Bu ay rekor kıracağız. Paylaşımları paylaşırsanız da ayrı olarak memnun olurum diyorum arkadaşlar. Bat City arkadaşlar 20.45 zaten ekranda görüyorsunuz. Bu tahmin de 2.5 üst.
Diğer tahmin 20.45, o da 22.45'te. Bu tahminde arkadaşlar 2.5 üst. Bugün rekor olma ihtimali var. Çünkü şu anda 5 tane tahmin yüksek olan tahmin. Diğerleri de daha düşük tahmin. Hepsi gelme ihtimali de var. Az da gelme ihtimali var. Bununla alakalı artık bir şey söylemiyorum. Rekor olacak diyorum. Artık nasıl olur bilmiyorum. Yani bunu artık söylemiyorum. Çünkü söyleyince de farklı oluyor. Oynayın diyorum. Oynamıyorsunuz çünkü. Diğer tahmin arkadaşlar. Diğer tahminde 22.45'te ekranda görüyorsunuz. Okumaya zaten gerek yok. Bu tahmin de arkadaşlar 2.5 üst. MPH de aynı, MPH de aynı 2.5 üstü. Bu tahmin de 2.5 üstü arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, son tahmindi. Bu ay bahsettiğim gibi rekor kıracağız. Geçen seneki gibi kazanç sağlayıp üye olabilirsiniz. Bütçeniz varsa bahsettiğim gibi katlama üyelik 1000 TL arkadaşlar. Aynı şekilde başlayan herkes için, bütçesi az olanlar için yaptık. Bunun dışında ben istiyorum ki herkes burada kale tahmininde üye olsun. Olası kombinasyona daha sonra geçsin. Düzenli kazanç sağlasın. Bahsettiğim gibi arkadaşlar aynı şekilde katlamalı üyelik 1000 TL, kale tahmini 2500 TL arkadaşlar haftalık aynı şekilde ve olası kombinasyon sistemi başlangıç 2500'e indirdim 4000'den. Aynı gün kazançtan da 7500 ödeme yapıyorsunuz. 10.000 TL'den yararlanıyorsunuz arkadaşlar. Sistemler hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir yerinde yok. Böyle kazançlar da yok. Sistemleri her zaman iyi değerlendirin arkadaşlar. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linki var. Sadece üye olmak istiyorum yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz. Sisteme dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Ben bu işi ciddi yapıyorum. Başka bir şeyle uğraşamam. Ben işime bakıyorum. Siz de kazancınıza bakın. Her zaman bunu söylüyorum. Önemli olan zaten de budur. Her zaman söylediğim gibi de arkadaşlar, hayatınızda iyi şeyler yapın. Her alanda yaptığınız her iyi şeyin arkası da iyi gelecektir. Saygı çok önemlidir. Hayatınıza, herkese, yapacağınız her işte saygılı olun ki arkasından olacak bütün şeyler size de saygı olarak geri dönsün. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diyorum. Sağlıcakla kalın.